Ya niye öyle yapıyorsun? Bir şey var, bir şey var, bir şey var.
Ne oldu?
Ay yapışık bir şey. Ne ay bu?
İşkembe.
Bir şey diyeceğim, bu beyin. <laughs> Haribo. <laughs> Ay ne hayvanı? Ya!
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Selam.
Bulut Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi bugün ne oynuyoruz?
Kapalı kutu oyunu.
<laughs> Arkadaşlar bu uzun zamandır düşündüğümüz ve bir türlü de aynen hazırladık ama bir türlü yani telaştan başka videolar çekmekten bunu bir türlü çekemedik yani.
Hazırladığımız. <laughs> Evet.
Nasip bugüneymiş. Hazır mısın o zaman Sümeyra?
<laughs> Korkuyorum. <laughs>
Sümeyra'yı çıldırtacak sürprizlerim var bakalım.
Bir şey diyeceğim, böyle canlı bir şeyler, böyle hayvan falan
Bilemiyorum. İpucu vermek yok.
oynama.
Hep beraber. O zaman hızlıca başlayalım hadi.
Tamam. Ya.
Hadi.
Ya bir şey diyeceğim. <laughs>
Bence vallahi çok eğlenceli bir oyun.
Ya şu an ben, ben iptal, dizlerim titriyor.
Hadi.
Aa! <laughs> Niye tepki? Bak tepki verme, beni korkutma. Bak. <laughs>
Tamam. Ya korkma ya korkma. Evet. Ah.
Kivi. <laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci ürünü koydum. Ama Sümeyra'dan bir şey isteyeceğim. Yani bu kadar da gaddar değilim.
Ne?
İlk önce şunları giymesini <laughs> isteyeceğim.
Ya, ya bir şey.
Evet, al.
Ya bir şey diyeceğim gerçekten.
Yine kıyamadım. <laughs>
Ay yapışık bir şey.
Kaçıyor oradan tut.
Ya
<laughs> Evet. Sence ne olabilir bu? Evet, dokundun artık.
Çocukların oyuncağını mı aldın?
Bilemiyorum.
Ne ay bu?
<laughs> Var mı bir tahmin?
Slime mı? Oyun hamuru mu?
Bilmiyorum. Ya bilsen evet bildin derim. Demek ki değil.
Ay.
Bence şöyle yapalım bak. İşini biraz daha kolaylaştırayım. Hayvanlardan gidelim. <laughs> Anca o kadar diyebilirim. Yani slime yani değil. Hayvanlardan düşün.
Balık mı?
Değil.
Değil mi?
Evet. <laughs> Akrep. Evet.
Et mi?
Değil.
Tavuk mu?
Değil. Tamam mı? Yok mu?
Aa.
Tamam, gel o zaman. Arkadaşlar üç deyince açıklıyorum. Zaten size yazmıştım, siz biliyorsunuz. bir, iki, üç. İşkembe. <laughs> Çok heyecanlıyım. Tamam, gayet güzel.
Tavuk.
Değil. Çok iyi gidiyor ama. Biraz daha pratikleştin. Bir incele bakalım. Yani bu etraflarına bir bak bakalım.
Çok pis gülüyor. Kesin, kesin bir şey diyeceğim. Bu beyin. <laughs>
<laughs> Nasıl bildin ya?
Kıvrım kıvrım. Bak. Bak sana.
<laughs>
Vallahi bakmadım. Kıvrım kıvrım.
Ya arkadaş, kuzu beynini nasıl bildin ya? Ben dedim ki hayatta bilemez. <laughs> Görmek istiyor musun?
Hayır.
<laughs> Tamam.
Bunu değiştirelim mi?
Tamam, eldivenleri alalım artık. Çünkü eldivenle işimiz bitti.
Ha.
Allah'ım ya.
Bir elimi yıkayayım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Oo.
<laughs> Evet arkadaşlar, beş ürün koyacaktık. Dördüncüyü koyuyorum. Yani Sümeyra çok iyi gidiyor. üçte iki bildi.
<clears throat> Şey, şimdi on, onlar bitti eldivenli olanlar değil mi?
İşkembeyi bilemedi. Aynen. Eldivenli bitti.
<clears throat>
Şimdi direkt batacakları koyduk. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi sıra hareketlilerde. <laughs>
Ya yemin ederim bak.
Evet. Evet.
Bu ne ay?
Evet.
Haribo. <laughs>
<laughs> Aferin sana. Çok iyi gidiyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci ürüne geldik. Hazır mısın Sümeyra?
Son ürün.
Son ürün. Bakalım bunu bilebilecek misin?
Hazırım.
En kötüsünü en sona koydum. Sümeyra, bir şey diyebilir miyim?
Ay.
Bu biraz hareketli olabilir. Çekme, niye çekiyorsun yazık hayvana?
Ay ne hayvanı? Ya!
<laughs>
Uçtu mu?
Ya hayvanı niye çekiyorsun ya?
Ya bir şey diyeceğim. Bundan vallahi ses geliyor galiba.
Gülme krizine girdik. Allah'ım ya. Ya bir <laughs> sakin olur musun? Allah, çekemeyeceğiz biz gülmekten. Hadi bakalım gel. Hadi.
Tamam da ne hayvanı?
Ya bir şey demiyorum. Tamam, ben demiyorum. Ben seslemiyorum.
Tamam da burada bir şey var ama.
Ya zaten olanı bilmek zorundasın. Oyun bu. Yani bu, bu çok önemli şey de bilirse hayret bir şey ya.
<laughs> Gitmiş buraya Ahsen'e kaldığı çiçeği koymuş. Ama şurada şurada var ya sanki kanat gibi bir şey.
Evet arkadaşlar. Bu da kızımızın ilk çiçeği. Artık hanıma verelim de o kadar uğraştırdık, o kadar beyni elledi. İşkembelerle uğraştı. Aferin sana.
Devir teslim olsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, çiçeğimizi de verdik. Biraz da gönlünü aldık. Kızmadın değil mi?
Yok, güzeldi, eğlenceliydi.
<laughs> Ya çok eğlenceliydi.
Yani can, hayvan olmadığına sevindim.
Aynen. Ama iyi bildin.
Şundan çok korktum. Şu bir buradaydı ya. Bir de böyle diyorum hareket ediyor.
O zaman arkadaşlar Part ikide, yani Sümeyra'nın kurbanı olarak ben, ben bilmeye çalışacağım. Part ikide görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.